Ve rasyonel sayılarda bölme işlemine geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Ben hemen bakın dikkat şu uygulama üzerinden sizlere izah etmeye çalışacağım.
Hocam biz okulda geçtik bölmeye.
Tamam. Şimdi olay şudur arkadaşlar. Bölme işleminde birinci sayıyı aynen yazıyoruz. Birinci kesiri aynen yazıyoruz. Bakın iki bölü beş. İkinci kesiri ters çeviriyoruz. dört bölü üç ve çarpıyoruz. Bu dakikadan sonra bölme bitiyor. Direkt çarpma. Deminden beri anlattığımız o çarpma burada artık tam bitti. Bölme bitti. Bölmeli işim yok artık. Peki hocam sadeleşmeler yine aynı mı? Çarpmadaki özellikler aynen geçerli. Yani bildiğin çarpma yapıyorsun. Yani çapraz sadeleşme ya da dik sadeleşme var mı yok mu buna bakıyoruz. Anlaştık mı? Ve buradan ne geliyor bakın dikkat. sekiz bölü on beş geliyor. İş bitti. Anlaştık mı? Bakın yine aynı mantık.
Anlaştık.
üç bölü beş bölü altı. altının altında gözükmeyen bir ne var? bir var değil mi?
Bir.
Tamam. Birinciyi aynen yazın. İkinciyi ters çevirin ve çarpın. Olay bu. Sadeleşme var mı arkadaşlar burada?
Var hocam. üç ile altı.
üç ile altı harika. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki. Şimdi payları çarpıyorum. bir ile biri çarptım bir, beş ile ikiyi çarptım on sonucuna ulaşıyoruz. Şimdi geldim buraya. Bu ne? Bak sekizin altında gözükmeyen bir bir var. Hemen birinciyi aynen yazarım. İkinciyi ters çevirir çırparım. Var mı sadeleşme peki burada arkadaşım?
Ee, yok.
Yok. O zaman çarptım payları on altı.
Yok hocam.
Çarptım paydaları hop üç geldi, on altı bölü üç geldi. Burada ise arkadaşlar bakın sayıları bileşik kesre çevirelim. Yani dört kere iki sekiz, bir ile topladım dokuz bölü iki bölü, bakın bölü, acele etmeyelim hemen direkt şey yapmayalım. üç kere iki altı, iki ile topladım sekiz bölü üç. Bakın birinci ifadeyi aynen yazarım. İkinci ifadeyi ters çevirip çırparım. Var mı sadeleşme arkadaşlar burada?
Hmm, hocam yok.
Var. Ay yok.
Yok. Var yok. Yok var. Yok değil mi? Evet.
Yok.
Dik ve çapraz sadeleşme yok. dokuz kere üç yirmi yedi gelir. sekiz kere iki de ne gelecektir? on altı gelecektir diyoruz. Peki burayı hemen yazdık.
Yazık hocam.
Hızlı bir şekilde yazıyoruz.
Bölmeye geçtiniz mi siz de Batın?
Nerede?
Nerede? <laughs> Burada.
Ya okulda mı?
Evet.
Rasyonel sayılarda bölme işlemi mi?
Evet. Niye bu kadar şaşırdın ya?
Yok hocam, daha geçmedik. Biz neredeyiz daha?
Tamam. Evet, yazdık mı?
Yazdım hocam ben.
Bir dakika hocam.
Hocam biz yarıma göre falan oralardayız.
Tamam.
Yoruma göre mi?
Yani bize bunları yazdırmış.
Sıralama mı yapıyoruz?
Bunu size işlemedik ama okulda yazmışız.
Sıralama, sıralama. O aslında geçen sene işledik onu biz. Yarıma yakın, tama yakın, bütüne yakın. Evet. Burayı anladık mı arkadaşlar?
Anladık hocam.
Devam ediyoruz. Geldik şuradayız. Hemen burayı da halledelim. Bakın iki, eksi iki bölü beş. Bakın gene aynı şekilde. Birinciyi aynen yazıyorum. İşaret varsa da sıkıntı yok. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim, çarptım. Ters çevirirken işaretine karışmıyorum. Sadece tepe taklak çeviriyorum. Ve çarpma işlemi yaparken ne diyorduk? Önce, önce işaret, işaretini buluyorum.
İşaret.
Eksi ile eksinin çarpımı. Düşmanımın düşmanı, düşmanımın düşmanı benim neyimdir?
Dost.
Dost
Artı yapacağız. Ve sadeleşme var mı peki burada gençler?
var.
Em,
Neler sadeleşir?
beş ve
var. Var hocam.
Beşler mi?
Beşler.
Tamam. iki bölü üç. Anlaştık mı acaba?
Evet hocam.
anlaşıldı.
Geldik buraya. Bakın dikkat. iki bölü üçü yazdık. Bölü eksi. Şimdi bunu bileşiğe çeviriyorum. Siz söyleyin bana.
Eksi on üç bölü altı.
on üç bölü altı eksi on üç bölü altıyı yazdık. Şimdi birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çırpıyorum. Evet. Sadeleşme var mı burada sizce?
Var hocam.
Ne ile ne?
üç ile altı.
Üç ile altı.
üçe böldüm bir, üçe böldüm iki ve işaret eksi ile artıyı çarptığım için eksi ve çarpıyorum. iki ile ikiyi çarptım dört. on üç ile biri çarptım on üç. Cevap eksi on, e, eksi dört bölü on üç geliyor. Yine G şıkkına baktığımızda arkadaşlar bakın çok dikkat. Bana söyleyin bileşik kesre çevrilmiş halini.
Eksi beş bölü iki.
Evet, beş bölü eksi beş bölü iki bölü, hemen bunu da söyleyin. Eksi
Eksi kırk bir bölü
kırk bir bölü.
kırk bir bölü dört.
dört.
Birinciyi aynen yazıyorum arkadaşlar. Çarpı ikinciyi ters çeviriyorum.
Peki burada sadeleşme var mı sizce?
Var hocam.
Um, iki ile dört.
Bakın önce işaret eksi ile eksi artı yapıyor. Ve iki ile dördü sadeleştiriyorum. beş ile ikiyi çarptığımızda on. kırk bir ile de biri çarptığımızda kırk bir kere maşallah diyorum. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam.
Peki.
Hocam birkaç saat önce de Fener'in Kayseri'yle maçı vardı. altı iki Fener kazandı ya.
Hayırlısı olsun ya. Fener de kazansın yani.
Hocam ama altı iki ne?
Olsun.
Biz onları üç bir yeniyoruz aslında.
Galatasaray sürekli kazansın. O zaman hiç kimsenin maçına bakma, maç kimsenin maçına bakmaya gerek yok.
Fener arada bir kazansın.
Yazdık mı?
Yazdık hocam.
Devam ediyoruz.
Bir dakika hocam. Bir dakika hocam.
Bir dakika dendi. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyorum.
Hocam bir dakika.
Evet. Ne yaptık?
Yazdım.
Hocam yazdım şimdi.
Tamam. Hemen devam ediyorum. Arkadaşlar burada ne diyor? Rasyonel sayılarda bölme işleminde sıfır, bir ve eksi birin etkisinden bahsedelim. Şimdi biz sıfırı bir sayıya bölersek sonuç sıfır çıkar. Arkadaşlar böldüğümüz sayı kesirli olsun olmasın. Biz sıfırı bir sayıya böldüğümüzde ne çıkıyordu? Sonuç sıfır çıkıyordu değil mi? Ama biz bir sayıyı sıfıra bölersek sonuç ne çıkıyordu?
Tanımsız.
Evet. Tanımsız çıkıyordu. Bakın sıfırı herhangi bir sayıya bölün. Kesirli sayıya da bölebilirsin. Bak sıfırı bir kesirli sayıya böldüm, sonuç sıfır. Sıfırı kesirli sayıya böldüm, sonuç sıfır. Bitti. Yani istersen sıfırı beşe böl. Ne? beş sıfır defa var, çıkarttım. Bak bölünüyor. Ama atıyorum beş sıfıra bölünmüyor. beş sıfıra bölünür mü? Bölünmez. Kaç sefer var ne bileyim ben. Hep her neyle çarparsam çarpayım sıfır yapacak. Bölme işlemi gerçekleşmez. O yüzden bu tanımsızdır diyeceğiz. Anlaştık mı? Ama sayıyı sıfıra bak bu şekilde bölersem tanımsız çıktığını da unutmayacağız. Tamam mı gençler?
Tamam hocam.
Şimdi devam. Buraları da inceleyelim hemen. Bir rasyonel sayının bire bölümü kendisine eşittir. Ya şimdi sen atıyorum beşi bire bölsen ne bulursun?
beş.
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 Peki atıyorum beş bölü ikiyi bire bölersen ne bulursun?
beş bölü iki.
beş bölü iki.
Yine aynı yani. Bir burada etkisiz gibi oluyor. Değil mi arkadaşlar? Bakın yine aynı mantıkla örnekler var.
Evet.
birin sıfır hariç herhangi bir rasyonel sayıya bölümü o rasyonel sayının çarpma işlemine göre tersine eşittir. Öncelikle çarpma işlemine göre tersinden bahsedeyim. Cümle kafanızı karıştırmasın, hiçbir şey yok burada. Yani şunu anlatmaya çalışıyoruz. iki bölü üçün toplamaya göre tersi neydi arkadaşlar? Toplamaya göre tersi.
Eksi iki bölü üç.
Heh, iki bölü üçün çarpmaya göre tersi ne olur?
Eksi iki bölü üç.
üç bölü iki.
üç bölü iki.
üç bölü iki. Harika. Yani olay şu. Toplamaya göre tersinde sadece işaret değişir. Çarpmaya göre tersinde işarete kesinlikle ve kesinlikle dokunulmaz. Ne yapılır? Pay ve payda ne olur?
Ters
Yer değişti.
Pay ve payda. Bu buraya geçer, bu buraya geçer. Başka hiçbir şey olmuyor çarpmaya göre tersinde. Şimdi peki bize burada ne anlatılmak isteniyor? Buna bakalım. Diyor ki arkadaşlar, birin diyor sıfır hariç herhangi bir rasyonel sayıya bölüm. Mesela biri iki bölü dokuza bölmüş değil mi? Bak. biri iki bölü dokuza gelin birlikte bölelim. Bunun altında gözükmeyen bir bir var. Birinci aynen yazılıp, yok pardon şurayı sileceğim. Birinci aynen yazılıp ikinci ters çevrilip çarpılmayacak mı arkadaşlar?
Evet hocam.
E buradan dokuz bölü iki gelir bak.
Evet hocam.
iki bölü dokuz oldu sana dokuz bölü iki. Çarpmaya göre tersi gibi olmadı mı?
Evet hocam.
Anladık mı?
Evet.
Mantık bu yani. Buna göre hareket edeceğiz. Bu arada sallıyorum, eksi iki bölü üçün toplamaya göre tersi nedir?
Ee, ne hocam?
Eksi iki bölü üçün toplamaya göre tersi nedir?
Eksi üç bölü iki.
Toplamaya göre tersi nedir?
Ha, a, em, artı iki bölü üç.
Evet, artı iki bölü üç. Peki eksi iki bölü üçün çarpmaya göre tersi nedir?
Eksi üç bölü iki.
Olayı anladınız. Olayı anladınız. Peki hocam, sıfır hariç bir rasyonel sayının eksi bire bölümü o rasyonel sayının toplama işlemine göre tersini verir. Ne demek istiyorsun hocam? Şöyle birazcık küçültüyorum. Yer açacağım kendime. Bak şimdi olaya. Dikkat. Mesela beş bölü yedi. Ben bunu neye bölüyorum? Eksi bire değil mi? Bunun altına gözükmeyen bir bir var. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Peki eksi bir bölü bir ters çevrilse ne olur ki sanki? Yine eksi biri verir. Doğru mu?
Evet hocam.
Çarpıyorum. Eksi ile artıyı çarpınca eksi beş bölü yedi oldu. Aa, toplama işlemine göre ters oldu. Ama bunu ezberlemeyin sakın. Bunu ezberlemeyin.
Ne yapın? Soruda benim gibi yapın. Bir tane herhangi bir rasyonel sayı alın, iki bölü üç gibi. Bakın hakikaten onu bölün bakayım eksi bire ne oluyor? Bölelim bak. iki bölü üç eksi bire bölüyorum. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. Eksi ile artıyı çarptım. Şey, çarparsam eksi. iki bölü üç ile burayı çarptım. iki bölü üç. Al sana iki bölü üç oldu. Eksi iki bölü üç. Toplamaya göre tersi oldu bak. Anladınız mı? Yorum sorularını böyle çözün. Ezberlemeyin. Bu sayfayı ezberlemekle uğraşmayın. Öyle bir şey yok. Kafa karışır sonra. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Peki. Buraya geçiyorum.
Hocam ezber değil de biliyoruz artık. Çünkü daha önce de söylemiştiniz.
Evet. Bunu söylemiştim. Şimdi mesela üç bölü dördü bire bölmüş. üç bölü dört elde edilmiş. Doğru mu yanlış mı?
Ee, doğru hocam.
Hmm, bakayım.
Doğru. Peki biri iki bölü üçe bölmüş. Eksi iki bölü üç olmuş. Bak biri iki bölü üçe bölmüş. Bölelim. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir çarpılır. E, üç bölü iki olacak. Bu ne yapmış? Eksi iki bölü üç. Yanlış olacak. Anlaştık.
Anlaştık hocam.
Evet hocam.
Sıfırı bir sayıya bölersem sonuç neydi?
Sıfır.
Ama sana...
Tamam siz.
Ay, tanımsız. Ay, pardon. Tanımsız.
Bir daha.
Ha, sıfır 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 sıfır.
Arkadaşlar sıfırı sayıya bölersek sonuç sıfırdır. Tamam mı?
Bir sayı.
Nasıl aklında tutacaksın? Bak sıfırı bir sayıya bölüyorum. Sıfırı bir sayıya bölüyorum. Bu çok baskın, koca kafalı bir şey çıktı. Gördün mü ortaya? Sıfır altındaki sayıyı eziyor. Koca kafalı galip geliyor. Tamam mı?
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
Ama sayı sıfıra bölünmüyor. Koca kafalıyı alt edemiyor. O yüzden bu tanımsız. Anlaştık mı?
Tamam hocam.
Anlaştık hocam.
Bunu da böyle anlattık. Niye böyle anlattıysak? <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Koca kafalı olarak anlattık. Aklınızda kalsın. Şimdi geldik şuraya. bir bölü yediyi eksi bire bölüyorum. Eksi bir bölü yedi oluyor. Bak bir bölü yediyi bak birinci aynen yazılır. Hop ikinci ters çevrilir çırpılır. Ne olur? Eksi bir bölü yedi olur. Bak doğru geldi. Aynı mantıkla arkadaşlar. Eksi iki tam bir bölü ikiyi eksi bire bölersem ne olur? Bak aynı burada olduğu gibi. Şuraya dikkat et. Bunu bileşik kesre çevirin. iki, iki, dört, beş bölü iki, eksi beş bölü iki yapıyor burası. Eksi bire böldüm. Tıpkı burada olduğu gibi. Ne olacak? Toplamaya göre tersini elde edeceğim. İnanmıyorsan git bunu bir eksi bire böl. Doğru olduğunu göreceksin. Doğru mu yanlış mı? Yanlış bu. Bakalım hemen. Eksi beş bölü iki toplamaya göre ters çünkü beş bölü ikidir. Evet doğru. Şurada hata yapılmış. Tamam mı?
Hocam.
Evet.
Sıfırı sayıya bölmüş. Sıfır bulmuş. Doğru mu? Koca kafayı bölmüş eksi bire.
Evet doğru hocam.
Doğru.
Doğru bak, gördün mü nasıl aklınızda kaldı? Şimdi biri eksi beş bölü altıya bölmüş. Bak biri eksi beş bölü altıya bölün arkadaşlar.
Hocam eksi beş bölü altı.
Ezberlemeyin. Sakın ezberlemeyin. Birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çırpılır. Ne olur? Al sana eksi altı bölü beş. Bu ne yapmış? Eksi altı bölü beş. Bak tak doğru. Sayıyı sıfıra bölmüş, tanımsız. Koca kafalıya bölmüş. Yani sayıyı koca kafaya bölmüş. Koca kafa onu ne yapar? Sayı koca kafaya bölünür mü hiç?
Doğru.
Kocaman kafaya bölünür mü sayı? sayı?
Ha hayır hocam.
O zaman tanımsız olur.
Hocam.
Bak
Doğru.
Doğru.
o zaman bu doğru. Anlaştık mı acaba?
Anlaştık hocam.
Anlaştık hocam.
Peki efendim, devam ediyoruz.
Hocam bir dakika.
Bekliyorum.
Tamam hocam.
Hemen devam. Neredeyiz? Hocam buradayız. Bakın çocuklar. Ne yapacağız? Hemen bu soruyu çözelim. Araya gidiyorum. Arkadaşlar bunu bileşik kesre çeviriyorum. A yedi bölü altı yaptı mı? Yaptı. Böldüm. dört kere üç on iki. iki ile topla on iki. on dört bölü üç mü yaptı? Birinci aynen yazılır.
Evet.
İkinci ters çevrilir, çırpılır. Bakın önce işaret, eksi ile artı çarptım eksi. Sadeleşmelerime dikkat ediyorum arkadaşlar. üçe böldüm bir, üçe böldüm iki, yediye böldüm bir, yediye böldüm iki, bir ile biri çarptım bir, iki ile ikiyi çarptım dört. Cevap da eksi bir bölü dört geldi. Dur. Örnek on beşe geçiyorum. Hazırsak eğer başlayalım. Diyor ki bize yukarıdaki sayı doğrusu üzerine e, yerleştirilen ve üzerinde harfler bulunan kartlar eşit büyüklüktedir diyor. Tamam. Sayı doğrusunda eksi iki ile eksi bir arası üç, iki ile üç arası iki eş parçaya ayrılmış arkadaşlar. A ve B harfi yazılı kartonların birbirine temas ettiği noktaya karşılık gelen rasyonel sayı e, kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar buradaki ifadeye şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi bana A noktasını şurayı bulabilir miyiz acaba? Nedir? Eksi bir ile iki arası kaç parçaya ayrılmış?
Eksi bir tam iki bölü üç.
Eksi bir tam iki bölü üç, güzel. Yani e, bir diğer ifadeyle buradaki e, noktamız eksi bileşik kesre çevirirsek beş bölü üç müdür? Evet.
Evet
Peki hocam şurası nedir? Şurası nedir? Bakın çok dikkat. Burası nedir? iki tam bir bölü
hocam iki tam iki bölü bir.
bir bölü iki. Değil mi?
iki bir bölü iki.
Evet. Burası da ne yapacaktır? beş bölü iki yapacaktır diyebiliriz. Şimdi buradaki olayımız şudur.
A ve B harflerine harfli yazılı kartonların birbirine temas ettiği nokta, yani bize şurası soruluyor arkadaşlar. Şurası soruluyor. E, rasyonel sayı olarak yazmamız isteniyor. Ama şimdi burada şunu yapacağız. Tamam mı? Nasıl yapabiliriz hocam bunu? Şimdi beş bölü ikiden arkadaşlar bakın şeyi çıkartalım. Eksi beş bölü üçü çıkartalım. Böylelikle şuranın toplam uzunluğunu buluruz. Değil mi? Toplam uzunluğunu buluruz. Buradan beş bölü iki artı, bakın gıcık içeriği artı yapacaktır. beş bölü üç gelecektir. Ve buradan ne gelecektir? Paydaları eşitlediğimizde on beş artı on bölü altıdan yirmi beş bölü altı gelecektir. Tamamı yirmi beş bölü altıyı bulduk. Fakat biz bunu kaça bölmeliyiz arkadaşlar? Çok dikkat. dört eşit parça, bakın bunların şu uzunlukları birbirine neymiş? Eşitmiş arkadaşlar. Eşit. O zaman biz bunu dörde bölmeliyiz değil mi?
Evet hocam.
Bölüyorum. Bakın birinci aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çırpılır. yirmi beş bölü yirmi dört buluyorum. Demek ki bunun bir parçası yirmi beş bölü yirmi dörtmüş diyebilir miyiz? Evet. Peki şimdi bu noktayı nasıl bulacağız? Eksi beş bölü üçün üzerine yirmi beş bölü yirmi dört ekleyerek bulacağız arkadaşlar. sekiz ile bakın paydayı eşitleyelim şöyle. Ne gelecek? Eksi kırk artı yirmi beş bölü yirmi dört gelecek. Bunları çıkartalım. Hemen ne yapıyor bakın? Eksi on beş bölü yirmi dört sonucuna ulaşıyoruz. Burada da sadeleştirmelerden yararlanabiliriz. Her iki ifadeyi üçe böldüğümüzde eksi beş bölü sekiz sonucuna ulaşıyoruz diyebiliriz. Bakın sıfır ile eksi bir arasında gördünüz mü? Eksi beş bölü sekiz negatif bir basit kesir çıktı yani. Gördük mü?
Evet hocam.
Olay bu. Önce ne yaptık? Şuradaki uzunluğu komple bulduk. Onu nasıl bulduk? Bundan bunu çıkararak bulduk. bir. iki. dört eşit parçaya ayrıldığı için dörde böldük. Bunu bulduk. üç.
Hı.
Bu sayının üstüne, bu kesrin üstüne de bulduğumuz yirmi beş bölü dörtlük şu uzunluğu ekleyip şurayı bulmuş olduk. Evet, güzelce notunu alalım bunun.
Hocam nasıl yani? Şimdi e,
Yani şöyle. Heh, anlamadığın yeri sor.
e, burayı bu A B C D'yi e, dört parçaya böldükten sonra o yirmi beş bölü altıyı yirmi beş bölü dört sonrasını anlamadım ben.
Şimdi bunların her bir parçasını yirmi beş bölü dört bulduk mu biz?
yirmi beş bölü yirmi dört.
yirmi beş bölü yirmi dört bulduk mu bunların her birisini?
Evet hocam.
Tamam.
Hayır hocam, e, siz, ha evet hocam tamam.
Şimdi buradaki noktamızın karşılığı eksi beş bölü üç mü?
Evet hocam.
Eksi beş bölü üçe ben yirmi beş bölü yirmi dördü eklersem de şu noktayı bulmaz mıyım?
Ha, evet hocam.
Anladık mı?
Hocam ama zaten burası şey değil mi?
Hı. Ne?
Burası zaten yirmi beş bölü yirmi dört. Nasıl oluyor? Anlamadım.
Orası yirmi beş bölü yirmi dört değil. Oranın uzunluğu yirmi beş bölü yirmi dört.
Hocam bunlar dikdörtgen mi kare mi ama?
Ya önemli değil ya. Bunlar birbirine özdeş, eşit dikdörtgen düşünsen bunları. Dikdörtgen bunlar. Bunların her birisi birbirine eşit bak. Şuralar birbirine eşit mi? Eşit. O zaman biz beş bölü...
Evet hocam.
Bak şöyle düşün. Bir sayı doğrusu düşün. dört tane kart koyalım gene yan yana. Şurası eksi iki olsun. Bak eksi iki olsun. Kartın birinin uzunluğu beş birim olsun. Sen şimdi burayı bulmak için ne yaparsın?
Hocam beş.
Burası eksi iki noktası. Şuranın uzunluğu beş birimse burayı bulmak için ne yaparsın?
beş ile eksi ikiyi toplarım.
Tamam. Eksi iki ile beşi toplarsın ve dersin ki burası üçtür öğretmenim demez misin bana?
Evet hocam.
Tamam. Ben de aynı şeyi yaptım. Buradaki sayı e, kesirle buradaki uzunluk olan yirmi beş bölü yirmi dördü topladım. Yani olay şu. Bu ifadeler tam sayı olunca kendiniz cevaplıyorsunuz. Rasyonel olunca ne değişiyor? Hiçbir şey değişmiyor ki. Yaptığımız işlemler değişmiyor. Mantık değişmiyor. Sadece biz önceden tam sayılarda yaptığımız işlemleri rasyonel sayılarda yapıyoruz. Olay bu. Tamam mı?
Tamam
Tamam hocam.
Tamam. Evet, yazdıysak eğer öbür soruya geçelim arkadaşlar.
Hocam bir dakika.
Rasyonel sayılarda bölme işlemi çalışıyoruz bugün. Evet, yazdık herhalde. Diğer soru.
Bir dakika, bir saniye hocam.
Evet, hemen dol yazalım. Diğer soruma geçeceğim. Örnek on altıya geçeceğim. Bu sayfanın son sorusuna geçiyorum çocuklar.
Tamamdır hocam.
Tamam. Devam ettim. on altıncı soruya geçeceğim. Burada daha çok sorular var çocuklar. Evet. Bir sonraki dersimiz ne zaman olacak bizim? Salı değil mi?
Hocam, e, evet hocam.
Salı gününe kadar şuraları ödev vereceğim sizlere. Onları yapacaksınız. Evet, on altıncı soruyu çözelim önce. yedi tam beş bölü altı metre. Hemen şeye çevirin arkadaşlar. altı kere yedi kırk iki. kırk ikiyi bakın beş ile toplarsam kırk yedi bölü altı.
elli iki bölü altı.
Derinliğindeki bir limana bir dalga kıran inşa edilmiştir. Bu iş için eş büyüklükte taş bloklar sekiz sıra halinde üst üste konulmuştur. Dalga kıranın üst noktasının deniz seviyesinden yüksekliği bakın nedir? üç bölü iki metredir. üç bölü iki metredir. Neyi soruyor? Dalga kıranın bakın dikkat üst noktasının deniz seviyesinden yüksekliği üç bölü iki. Yani şurası üç bölü iki çocuklar. Şuraya kadar, deniz seviyesine kadar, ama bize bir adet boyut soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Çok dikkat. Ben kırk yedi bölü altı ile neyi toplamalıyım? üç bölü ikiyi toplamalıyım ki buraya dikkat, çok çok dikkat. Buraya ekrana bakalım. Evet. Şuranın toplam uzunluğunu bulacağım. Şuranın. Hemen üç ile genişletiyorum burayı. Ne yapacak bakın, kırk yedi artı dokuz bölü altıdan elli altı bölü altı yapacaktır burası. Sadeleştirirsek arkadaşlar ikiye bölelim her ikisini. ikiye böldüğümüzde yirmi sekiz bölü üç elde edeceğim. Demek ki burası komple yani yirmi sekiz bölü üçmüş. Komple. Peki burada kaç tane dalga kıranın kaç bloğu var arkadaşlar? Taş bloğu var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman ben yirmi sekiz bölü üçü kaça bölmeliyim?
sekize mi? sekize.
Bölüyorum. Bunun altında gözükmeyen bir bir var. Birincisini aynen yazdım. İkincisini ters çevirip çırptım hemen çocuklar. Bakın. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm on dört. Bir daha sadeleşir mi çocuklar?
Hmm. Hocam evet.
Ee, yok hocam.
Evet, bir daha sadeleşir. ikiye böldüm iki. ikiye böldüm yedi. Pay kısmında yedi ile bir kaldı. Çarptım. Payda kısmında üç ile iki kaldı. Ve yedi bölü altı çıkıyor. Bir adet taş bloğumuzun uzunluğu arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Anlaşıldı hocam.
Hemen yazalım.
Hocam e, şurası neyin uzunluğu?
Neresi?
Şu kısım mı?
Evet hocam.
İşte diyorum ya, taş bloğun en üstünün deniz seviyesine olan uzan, uzunluğu burası. Biz, biz o yüzden normal deniz seviyesinin uzunluğu şurasıydı bakın.
Daha deniz.
kırk yedi bölü altı ile buranın uzunluğu olan bir tam bir bölü iki yani üç bölü ikiyi önce topladık ve yirmi sekiz bölü üç bulduk. Tamamını yirmi sekiz bölü üç bulduk.
Hocam yani e, dalga kırının boyutu.
Dalga kıranın komple boyutunu bulduk. Evet, doğru söylüyorsun. Sonra o kaç parçaya ayrılmış bakın.
sekiz.
sekize böldük ve yedi bölü altı metre bulmuş olduk.
Tamamdır hocam.
Tamam. Evet, devam ediyorum çocuklar. Bu sayfayı da yedik bitirdik.
Bir saniye
Evet çocuklar. Notlarınızı aldıysanız eğer kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Yazdık mı Ayça?
hocam. Biraz hocam.
Tamam. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.
Görüşürüz hocam.
Görüşmek üzere.